Herkese selam arkadaşlar. Yepyeni bir Mobile Legends Bang Bang videosuna hoş geldiniz. Bugün takipçilerle klasik oynamaya devam edeceğiz. Videoya geçmeden önce arkadaşlar açıklama kısmındaki indirme linkinden oyunu indirip bana arkadaşlık isteği atabilirsiniz. Videomuza geçelim. Şimdi bakalım biz ne işe yarıyoruz. Bu ne oğlum? Menzili uzuyor, bu ne? Bırakınca ne oluyordu acaba? Samskicim buradan git. Benim bufflarımı alma. Ne işe yarıyorum acaba ya? Şu an ilk defa oynayacağım. Cici oynayan karakter oyun başı dokunamıyorlar. Bakalım ya ne yapacağız bilmiyorum. Uzattığı zaman daha fazla mı hasar veriyor acaba? Ama bir yedi saniye de çok uzunmuş lan. Şöyle bir yapsam. O ilk kanı bizimkiler aldı. Şöyle Samskin'in ormanda çalalım. Gamze benim kulübüm Demir. Samski satıyor maçı. Oyunun adı ne? Mobile Legends arkadaşlar. Benimle birlikte eğer oynamak istiyorsanız siz de açıklama kısmında ya da sabit mesajdan indirebilirsiniz. Haberiniz olsun. İyi yayınlar abi. Eyvallah Ryzen. Abi Semih abinin oynamadı, oynadığı Yin karakteri bayağı güçlü. Bence güçlü değil o kadar ya. Oyun sonu çok güçsüz kalıyor. Ben bu karakterle ne yapacağım bilmiyorum ama ya. Biraz öğretseniz arkadaşlar bu karakterle neler yapılıyor? Neyse ben kaçar, iyi yayınlar değilim ne demek oğlum. Abi Semih abinin oynamadığı Yin karakteri. Güçlü. Bakalım şuraya doğru bir gidelim. Oha, adama vurduğum hasara bak. Oğlum beş saniyede çok ya. iki saatte de olmuyor. Oo, yine iyi vurduk. Ama can basıp duruyor ya eleman. Neyse şöyle bir ormanını alayım bunun. Bastırmam mı gerekiyor, ne yapmam gerekiyor onu tam anlamadım ya. Şöyle hızlı hızlı bir alalım da. Adamın birazdan redini çalacağım. Alana hasar vurduktan sonra bayağı iş yapıyoruz. Şuradan şuraya bir atlasak, çalıya gel reis. Çalıya gel de gören olmasın. Şöyle hızlı hızlı bir keselim ya. Ne işe yaradığını tam anlamadım ama maçta öğreneceğiz gibi. Ultisini de hiç kullanmadım. Ultisini de kullanırım şimdi. Bakalım. Gamzeciğim sen indirdin mi bu oyunu? En son beni dinleyecektin sen. Adamın ormanına döneyim ya full. Semski bizim ormana dönsün. Ben adamların ormanına döneyim. Biraz kasılalım. Sonrasına bakarız. Şöyle bir mide doğru gidelim.
Oğlum çok... Ya Samski adamı niye ulti alıyorsun? Bir kill alak ya. Ulan Samski var ya. Yaptığın ayıp. Burada at- gitmiş red'i de almış. Neyse şuraya doğru bir gidelim. Gamze ile anlaşma yaptık arkadaşlar. Gamze modluk yapacak. Ben de ona kedi alacağım. Şöyle hızlı hızlı bir keselim şunları bir de. Ya bu takipçilerle mi? Evet, takipçilerle de oynayacağım birazdan ama birazdan rank da girebilirim, solo rank. Gerçi bilmiyorum ya. Uğur abi acaba evde mi? Uğur abi evdeyse rank girebilirim Uğur abiyle. Dur bir Uğur abiye sorayım. Şu alan hasarını bir daha geliştirelim. Güzel kestik. Ya Layla beni bir sal ya. Tamam, güzel kesti. Ben bir tur base bakalım. Şuraya da bir hızlı hızlı alayım. Çok oynayamıyorum. Hop. Güzel. Gidip Blue'mu da alacağım. Ya da Blue almadan önce bir dakika. Alan hasarını aynı anda yaparken diğer skill'i kullanabiliyor muyum? Kullanamıyorum tabii ki. Benimki de soru mu arkadaşlar? Samskicim ne yapıyorsun? İyi vurdum ona. Şöyle bir midde takılalım. Biz bu maçı... Bizim kim taşıyor oğlum bu kadar? Mia manyak kasılmış. Şuraya doğru bir gidelim. Şu reisleri bir keselim. Bunları kestik mi iş tamamdır. Şunu direkt bas ya. Yukarıdan Melisa'yı kesemem ki, ultisi var. Kardeşim beni bir salın artık. Beni bir salın. Oh, enayi redi. Samski çalışsın biz yiyelim. <laughs> Bye. Ulan Samski Memski ya.
Lütfen öl. Lütfen öl. Lütfen. Koş koş koş. Şuraya doğru atalım şunu. Bu ne oğlum? Böyle karakter mi olur? Tamam, bir kill aldık. Şöyle şuraya doğru. Kardeşim kaçma. Kaçtı valla. Şöyle bir yenilenme basalım. Oğlum adam cici öldü, güzel. Hop, güzel vurduk. Şu azmanı alsak güzel olur ya. Allah'a aldım azmanı. Oğlum oha, tek yedim. Neyse azmanı aldık en azından. Güzel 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 güzel. Şu anlık bize azman yeterli arkadaşlar. Müttefik azman çağrıldı da biz yokuz ya. Azmanı çağırdık biz yokuz. Üstüne binecektim ben azmanın, ne güzel. Layla ne yapıyor burada ya? Aha Samski aldı. Layla'yı kesebilirim arkadaşlar, Samski bakalım. Helal lan Samski. Samski naneyi yedi ama. Şöyle bir koşalım arkadaşlar. Bir F F başlatalım. Belki verirler. <laughs> Koş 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 koş. Ultimizi bir daha geliştirelim. Sıçrası güzelmiş, sevdim. Semih abi Maltesken bile formunda. Allah. Şunu şuraya doğru atalım. Ben şuraya da alacağım ya. Karakter çok ağır sıkıyor ya. O çok sinirimi bozdu şu an niyeyse. Tamam güzel. Red aldık. ikide iki bitiriyoruz lan oyunu herhalde. Güzel oyunu bitirdik. Nice. Nasıl bitirdiğimiz hakkında hiçbir fikrim yok ama bir şekilde bitirdik arkadaşlar. Bu tarz videoların devamını istiyorsanız arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.